Ne Cumhurbaşkanlığı numaralarına ulaşabiliyorum, ne adalette çözüme ulaşabiliyorum, ne de haksızsın lafzını duyuyorum. Haklısın lafzını mecburen söylüyorlar, gereğini yapılamıyor, gereği yapılamıyor. Hani sistem bozuk. Cumhurbaşkanlığı sistemi bozuk. Yani önceden öyleydi böyleydi. Ulan birileri hakkını alıyordu yani. Birileri şimdi hak verilmiyor da ne oluyor yani? Hak verilmiyor, hak etmeyenlere satılıyor. Hak etmeyenlere satılıyor, satılıyor. Ne satılıyor? Malulük hakları satılıyor. Hak edenlere verilmiyor, satılıyor. Mahkemeye veriyoruz. Hakim hanım diyor ki, Ahmet Bey siz haklısınız, benim yapabileceğim bir şey yok. Nasıl bir şey yok? Hakim sen bir de çağırırsın iki kişiyi. Şahitliğini, uzmanını çağırsın olayın. Dersin böyle mi böyle mi? Hakim kalırsa benim karşımda hakim kalıyor. Sizin sağlık uzmanlarınız, sizin avukatlarınız laf söyleyemiyor. Haklısınız diyebiliyorlar ancak. Böyle bir durumda ben hakkımı alamıyorum. Hangi sistemde? Cumhurbaşkanlığı sisteminde. Cumhurbaşkanlığı sisteminde. Ya bu benim durumumda bir CHP'li milletvekilinin yakını dahi olsa mağdur olmaz. Tabii ya sayın vekilim hallederiz. Yani siz de anlatın, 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 dinleyen var. Siz mecbur şey yapıyorsunuz ha, bu halkı mecbur seçecek diyorsunuz. Millet sizin bozukluğunuzu, yanlışlığınızı hissetmiyor, görmüyor yani. Görmüyor ama hissetmiyor mu? Hadislerde, eski ümmetlerde hırsızlığı büyükler, zenginler, lüks insanlar yapınca bir şey demezlermiş. Fakirler yapınca Ceza uygularlarmış. Bu şimdiki zaman. Şimdiki zaman. Yani halkın içindeki fısıltı bunlar yiyor ama çalışıyor.